Değerli arkadaşlar, Zeki Hoca kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Profesör Doktor Halis Aygün tarafından sınavların 2022 sınavlarının AYT'nin, TYT'nin, KPSS lisansın, ön lisansın ya da orta öğretimin ne zaman yapılacağı, bunların başvurularının ne zaman olacağı açıklandı. Sınavların hangi tarihte gerçekleştirileceği açıklandı. Şimdi sırasıyla hepsini tek tek bir inceleyelim ve bu zamandan sonra neler yapabiliriz? Bunun üzerine biraz birlikte konuşalım. İlk olarak arkadaşlar sınav tarihlerine bakacak olursak AYT ve TYT sınavlarına başlamak istiyorum. TYT'nin yani temel yeterlilik sınavının yani üniversiteye giriş sınavının ilk aşaması olan TYT'nin yapılma tarihi arkadaşlar, sınavın gerçekleştirileceği tarih 18 Haziran. Bu tarihe dikkat ediyoruz. 18 Haziran'da ne olacakmış? Sınav yapılacakmış. AYT kısmı ise yani üniversiteye girişin ikinci aşaması ise arkadaşlar bir gün sonra 19 Haziran'da gerçekleştirilecek. Bu tarihler bizim için son derece önemli. Peki hocam AYT ve TYT'nin başvuruları ne zaman olacak? Hemen ona bakalım değerli arkadaşlar. AYT ve TYT'nin başvurularına baktığımızda bu başvurular 11 Şubat 2022'de başlayacak. 7 Mart 2022'de son bulacak. Tabii bir de geç başvuru süreci başlıyor. Onu hiç saymıyorum. İşimizi oraya hiç bırakmayacağız çünkü biz. Anlaştık mı değerli arkadaşlar? Ne yapıyormuşuk? 18-19 Haziran'da sınava girecekmişiz. Bu sınavın öncesinde başvurumuzu ise 11 Şubat 2022 ile 7 Mart 2022 arasında yapabiliyormuşuz. Bu bizim için önemli. Gelelim KPSS'ye arkadaşlar. KPSS'de neler oluyormuş? İlk olarak KPSS'nin yapılma tarihlerini vereceğim arkadaşlar. EKPSS sınavı 24 Nisan'da gerçekleştirilecek. KPSS lisans, genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimleri 31 Temmuz'da gerçekleştirilecek. KPSS öğretmenlik alan bilgisi sınavı ise 14 Ağustos'ta gerçekleştirilecek değerli arkadaşlarım. KPSS ön lisans 2 Ekim'de yapılacak. KPSS orta öğretim ise 6 Kasım'da gerçekleştirilecek olan sınavlarımız ve onların tarihleri. Peki hocam bu sınavların başvuruları ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor? Hemen ona da bir göz gezdirelim değerli arkadaşlar. Baktığımızda EKPSS sınavının başvuruları 27 Ocak 2022 ile 15 Şubat 2022 arasında gerçekleştirilecek. Burada biz başvurularımızı yapacağız. Geç başvuru sürecini hiç işimizi bırakmayacağız. KPSS lisans başvuruları 24 Mayıs 2022 ile 6 Haziran 2022 arasında gerçekleştirilecek değerli arkadaşlar. Tekrar ediyorum. KPSS lisans başvuruları 24 Mayıs 2022 ile 6 Haziran 2022 arasında gerçekleştirilecek. KPSS ön lisans başvuruları ne zaman hocam? Arkadaşlar ön lisans başvuruları ise Ağustos ayının 3'ünde başlayacak.
15'inde bitecek. Ağustos ayının 3'ünde başlayacak 2022'de, 15'inde bitecek değerli arkadaşlar. 12 günlük bir süre verilmiş. Buna dikkat etmemiz lazım. Sürenin aralığı çok dar çünkü. Aman Allah korusun kayıtları ya da başvuruları sakın kaçırmayalım. KPSS ortaöğretim ise değerli arkadaşlar, başvurusu ise bunun Eylül ayının 1'inde başlayacak, 13'ünde bitecek. Buraya da yine 12 günlük bir süre koyulmuş değerli arkadaşlarım. Arkadaşlar az önce vermiş olduğum gibi KPSS tarihleri, AYT, TYT tarihleri, bunların başvurularının ne zaman olacağı net bir şekilde ÖSYM'nin sitesinde belirtilmiş zaten. Bunun dışında sizlere söylemek istediğim şey ise şu. Hala bakın arkadaşlar, hala yeterli süre mevcut. Çalışarak hala planlı bir çalışma ile biz KPSS'ye, AYT'ye, TYT'ye iyi şekilde hazırlanabiliriz. Sakın ama sakın karamsar olmayın. Ayağa kalkın, ayaklarınızın üzerinde dik bir şekilde durun ve ben bu işi yapabilirim deyin. Ardından da planlı bir şekilde çalışmaya özen gösterin. Değerli arkadaşlar, sen hangi sorulardan sorumlusun, hangi derslerden sorumlusun, hangi soruları çözeceksin, hangi konuları izleyeceksin, hangi konulara hakimsin, bunları ayırt edin, bunları güzel bir şekilde ayırt edin ve hemen ardından ne yapın değerli arkadaşlar? Çalışmaya başlayın. YouTube'da zaten pek çok hoca var. Daha önce de söylediğim gibi şu hoca çok iyidir, şu mükemmeldir demek yerine sizin için en iyi hocayı bulun. Sizin için en iyi hoca zaten en iyi hocadır. Sizin en iyi anladığınız hoca en iyi hocadır değerli arkadaşlar. Bu anlamda sakın ama sakın karamsar olmuyoruz. Kalan süreyle konularımızı belli bir şekilde planlıyoruz ve inşallah bu süreci başarıyla tamamlıyoruz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.